Nisa, kimse gelmeden malzemeleri bana ver.
Tamam.
Sen de bunu al. Biri geliyor mu baksana.
Yok gelmiyor.
Tamam hadi hızlı ol. Hepsini ver hepsini hadi.
Sen de öbürlerini bana ver.
Tamam. Ha, sen de şunları al.
Oo, benim bagajda bir sürü yer var. Bana malzemeleri ver.
Tamam ben de zaten çok, al hadi.
Bir ses geliyor ya. O kim?
Dur bir bakayım. <gasps> Babam geliyor Nisa, saklan.
Tamam. Abla sesimi duyuyor musun?
Of, burası da çok sıkışık ya. Evet duyuyorum.
Gitti mi babam?
Hayır, ayak sesleri duyuyorum. Gitmedi daha.
Eyvah, bizi görürse çok kızar.
Nereden görecek ya?
Of ya, burası da çok sıkışıkmış. Bari maskemi çıkarayım.
Dur bir dakika. Gitti galiba.
Hadi çıkalım o zaman.
Hadi üç deyince çıkalım o zaman.
Tamam.
Bir, iki, üç, çık.
Açılmıyor ya. Benim kapak açılmıyor.
Eyvah, benimki de açılmıyor.
Ne yapacağız ya? Burada mı kaldık? Açılsana. Açılmıyor ya bu.
Seninki açılmıyor mu ya? Benimki açılmıyor. Eyvah, burada kaldık. Ne yapacağız?
Ne bileyim ben. Hepsi senin yüzünden.
Ne yapalım? Birinin gelmesini bekleyeceğiz.
Ya inşallah biri gelir.
Ee, Nisa ile Melisa nerede? Biraz önce burada oynuyor dedi çocuklar. E, burada oynuyorlarmış. Melisa, Nisa burada mısınız? E, arabanın içi boş. E, kimse yok. Melisa, Nisa arabanın yanında dediler. E, kimse yok. Hani kimse oynamıyor burada. Hiç kimse yok ki. Neredesiniz? Aa, bu arabadalar mı yoksa? Ee, to o tableti burada. Tableti burada. Nisa'nın mı? Melisa'nın tableti bu. E, arka koltuk da boş. E, kimse yok burada. Nerede oynuyorlar?
Hiçbir yerde yoklar. Arabanın altında mı? O bir ses geliyor. Arabanın içinden geliyor ses. Nereden geliyor bu ses? E, kimse yok. E, nerede bunlar? Melisa, Nisa, sesimi duyuyor musunuz? Neredesiniz?
Hey!
Ya nereden geliyor ses ya? O! Nerede? Bagajda mı? O bagajda. Sen hangisindesin Nisa?
Ben küçük olan
Aa, küçük olandaymış bunda. Nisa dur bekle. Oh! Açılmıyor, doğru söylüyorsun. Ne geziyorsun bunun içinde? Bagaja girmiş, kendini kilitlemiş.
oynayacak.
Oyun bagajda mı oynayacaksınız oyunu? Bagajda oyun mu oynanır?
Burada sabah olmuş, gece olmuş oldu.
Oh! Elini çek. Anladım, dur elini çek. Elim sıkışacak neredeyse. Nerede, göremedim seni. Neredesin? O elini gördüm. Elini gördüm, hani orada mısın? Melisa dur, sana geleceğim şimdi. Hanginizi ikiniz aynı anda nasıl kurtarayım? O Nisa burada. Bekle dur, az kaldı. Nisa az kaldı, bekle. Hadi hadi Nisa. İt biraz, sen de it. Oh, oh çıktı. Melisa nerede, bunun içinde mi? Melisa sana gününü göstereceğim şimdi. Açacağım seni oradan. Açılıyor mu? Neredesin? Göremiyorum hani. Hani ya nerede?
Buradayım.
Oo burada.
Bak buradayım.
Dur açılıyor, az kaldı. Açılıyor. Melisa açılıyor, bekle. Hadi. Hadi biraz daha sen de it. İt.
İtemiyorum.
Siz ne yapıyorsunuz? Burada oyun mu oynanır? Bagaja niye kilitliyorsunuz kendinizi? Az kaldı. Hadi. İtemiyorum diyor. İçine girip oynamayı biliyorsun ama. Nisa'yı da kilitlemiş. Hah. Oh, açıldı. İn bakayım aşağıya. Ya siz niye bagajda oynuyorsunuz?
Ya ne bileyim işte.
Ay. Ay kolum ağrıdı Melisa, parmaklarımın haline bak. Ne hale geldi. Bir daha bagajda oynamak yok. Bagajda oynamayı yasakladım size, tamam mı?
Ya ama biz oyun oynayacağız.
Hayır. Bagajda oynamak yok, bir daha yasakladım çünkü size, tamam mı?
Var var var.
Anlaştık mı?
Anne.
İki arabayı da kilitleyeyim de görün siz. Bir daha bagajda oynamak yok.
Gizli gizli anahtarım.
Duydunuz mu beni? Bir daha bagajda oynamak yok.
Gizli gizli.
Tamam.
Çabuk eve gidin. Çabuk hadi. Hadi hadi direkt eve gidiyorsunuz.
Tamam.
Hadi görüşürüz, bay bay.
Bay bay.